Komisyonumuzun değerli üyelerine çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.
Getirdiği e, bir şey yani. Ondan dolayı yapılmıştır yani. Teşekkür ederim. Beyninin beynidir. Hani ticaret amaçlı e, orada.
A koşullu yerlerde e, yola göre kat veriliyor hükmü var. E,
Teşekkür ediyorum arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun.
dört sayılı kararıyla onaylanmış bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinde planlama alanının